Ne oldu?
Tuba. Yaparsın, sana güveniyorum.
Ben buradan düşerim gibi.
Yaparsın yaparsın. Dur öyle değil. Heh evet bir. Tuba düşsen de bir şey olmaz be.
Burası bunun. Oha. Hayvan gibi hayvan geldi, o üste çıktı lan. O ufak kız.
Çekmeyeyim.
Güzel mi? Çek güzel mi?
Siyah boyuyorum saçımı. Ben elimi böyle yaptım, kamerayı açtım. Neyse. Ya ilk adım bu. Eldivenleri takıyoruz. Karıştıracağım, kullanacağım. Hadi bakalım. Oksidanı kaba boşaltıyorum. Ben gideyim ikinciyi de boşaltayım geleyim.
Zaten renkli. Yok be abla. Vallahi yok, gerek yok. Sağ ol.
Sana ne lazım?
Sprey ya, sprey nerede? Ha burada şu.
Biz hem anasını anlatıp sen banyonun kızı.
Saçım var. Saçım var artık ya. Bak saçım var ya.
Bir kom stylingini göster bize.
Stylingim efsane.
<laughs> Oldlar hatırladı. Bu sefer güvencimiz tam.
Çekiyoruz.
Çekemedim.
Yılan gibi topa vuruyor. Top, topa vuruyor, toptan önce gidiyor. <laughs>
Göle geldik. Aa, bu arada saçlarım böyle oldu. Bence güzel. Boyadım işte. Daha ne olsun? Burası dutluktu.
Hayır ama burası güzel bir ağaç.
Ha? Yok çok güzel hava. Mis gibi valla.
Ne haber kanka? Kanka ne haber? Arkadaşlar bakın. Ördek. Kedi. Ben.
İlk, ilk önce o mükemmel sözünü söyle bir.
Benim anksiyetem yok.
Tamam hadi beş şınav çek şimdi.
Çekerim ki.
<laughs> İşte onu bekliyoruz.
Tut parayı. Ya insanlar.
Aa, insanlar mı var?
Ben çekiyorum.
<laughs> Ay.
Bir, iki. Ne oldu? Ee, e, dondurma sözü. <laughs>
Ben öyle ben öyle bir söz vermedim bu arada. Uydurdu.
Yo, yo yalan. Şşt, dondurmamı ver. Bana ne?
Bu havada dondurma mı yiyeceksin Tuba? Donuyorsun.
Cipsi ver. Bana ne?
Tamam, cips alırım.